Merhaba, bugün ufacık bir tohumun içine gizlenmiş devasa bir felsefeyi konuşacağız. Sahiplenme üzerine kurulu modern dünyamıza bu kadim bilgeliğin neler fısıldadığını gelin birlikte keşfedelim.
Her şey bu basit ama bir o kadar da derin görüntüyle başlıyor. Düşünün, bir buğday tanesi. Bu sadece gelecekteki bir ekmeğin vaadi değil, aynı zamanda varoluşla kurulan bir bağın, bambaşka bir adalet anlayışının da sembolü aslında.
Şimdi size bir soru. Bir çiftçi tohumu toprağa attığında ilk payı kim alır? Yani o ürün ilk önce kimin hakkıdır? Aklımıza hemen tabii ki çiftçinin cevabı geliyor, değil mi? Ne de olsa bütün emeği veren o. Ama işte birazdan göreceğimiz cevap bizim bu modern sahiplik anlayışımızı, hani derler ya, yerle bir edecek cinsten. Ve işte cevap. İnanılmaz, gerçekten inanılmaz değil mi? Çiftçi kendi payını en sona ama bakın listenin en sonuna bırakıyor. Listeye bir beraber bakalım. Önce yaratıcının payı, tamam. Sonra komşular, yetimler, öksüzler, yalnızlar, dullar, hatta durun bitmedi. Düşkünler, fakirler, engelliler, kuşlar, kartallar, bütün hayvanlar ve en son bütün bunlardan sonra çiftçinin kendi payı. Bu bildiğimiz bir liste değil, bu resmen insanın evrendeki yerini baştan aşağı yeniden yazan bir adalet manifestosu gibi bir şey. Şimdi burada hemen şunu netleştirelim. Bu yapılan şey, hani "aa ne kadar cömert bir çiftçi" diyebileceğimiz basit bir hayır işi değil. Sakın öyle düşünmeyin. Bu varoluşla, dünyayla, hayatla kurulmuş bambaşka bir ilişkinin, çok daha derin bir dünya görüşünün ta kendisi. İşte bu tablo, o az önceki çiftçinin dünyasıyla bizim dünyamız arasındaki o devasa farkı çok net gösteriyor. Bakın sol tarafa, bize çok tanıdık gelen o dünya. Hükmetmek, sahip olmak, tek bir doğruyu dayatmak. Sağdaysa o doğanın arkasındaki felsefe var. Birlikte var olmak, emanet bilinci, denklik ve çoğul hakikatler. Tamamen zıt iki kutup gibi görüyorsunuz.
İşte anahtar kelime bu. Emanet. O çiftçinin bütün davranışını şekillendiren sihirli kelime. Yani diyor ki, bu toprak, bu su, bu tohum, bunlar benim malım mülküm değil. Bunlar bana bir süreliğine emanet edilmiş kutsal şeyler ve benim görevim onlara gözüm gibi bakmak. Bu bakış açısını bir anlığına benimseyin, her şeyin nasıl değiştiğini göreceksiniz.
Peki bu güzel bir hikaye, kadim bir gelenek ama sadece bundan mı ibaret? Hayır, bu emanet ve çoğul hakikatler üzerine kurulu bilme biçiminin felsefi bir adı da var.
İşte o kavram. Heterobilim. Çok havalı bir isim gibi duruyor ama aslında çok basit bir fikri var. Diyor ki, gerçeğe ulaşmanın tek bir yolu, tek bir kapısı yoktur. Yani sadece mantıkla, akılla, bilimle değil, sezgiyle, tecrübeyle, hatta rüyalarla, sembollerle bile gerçeğe ulaşabilirsin. Hepsi de değerli birer bilgi kaynağıdır.
Yani kısacası bu, bir birlikte varoluş felsefesi. Bilginin bile sahibi olamayacağımızı söylüyor. Bilgi ancak evrenle, varoluşla uyum içinde olduğunda bir anlam ifade eder.
Peki tamam, doğayla ilişkimizi anladık. Toprak, tohum ama bu felsefe sadece bununla mı sınırlı? Tabii ki değil. Şimdi gelin bu anlayışın tohumlardan gönüllere, yani insanlar arası ilişkilere, o hizmet dediğimiz şeye nasıl yansıdığına bakalım. Bakın şu söze. Bir kişiyi kazanabildiysen, yarar önce sana dönmüş demektir. Bu, bizim bütün fayda anlayışımızı resmen alt üst ediyor. Normalde ne düşünürüz? Birine yardım edersin, faydayı o görür. Ama bu öğreti diyor ki, hayır, asıl faydayı sen gördün. Nasıl yani? Cevap aslında çok basit ve çok derin. Çünkü bu felsefede hizmet bir yatırım değil. Ben sana iyilik yapayım, sen de bana yaparsın hesabı yok. Hizmet, tıpkı o çiftçinin tohum ekmesi gibi bir sorumluluğu yerine getirmek, bir emanete sahip çıkmak. Ve işte bu eylemin kendisi, daha dışarıda bir sonuç vermeden önce seni içeriden arındırıyor, seni zenginleştiriyor. Asıl kazanç bu. Peki, ya yaptığımız hizmetin bir sonucu olmazsa, ya karşılık görmezsek? İşte o zaman ne olacak? Bu sorunun belki de en güçlü cevabı şu metafor. Düşünün, doktorların artık yapacak bir şey yok dediği bir anne evladından vazgeçer mi? Asla. Çünkü o annenin yaptığı şey bir karşılık bekleyerek yapılan bir eylem değil, koşulsuz bir sorumluluktur.
İşte bu koşulsuz hizmetin mantığına baktığımızda aslında en başa, o tohum duasına geri döndüğümüzü görüyoruz. İlkeler birebir aynı. Bakın, karşılıklılık yok, süreklilik var. Sahiplik yok, emanet bilinci var. Bireysel çıkar yok, denklik var. Gördünüz mü? İster tohum ek, ister bir insana yardım et. Felsefe hiç değişmiyor.
Bu tabloda aslında anlattığımız her şeyin bir özeti gibi. Bir yanda tohum ritüeli, diğer yanda hizmet eylemi. Biri doğayla, diğeri insanla ilgili. Ama temeldeki ilkeye, motivasyona, dünya görüşüne bakın, hepsi aynı kapıya çıkıyor. Ben bir bütünün parçasıyım ve bu bütünün bana verdiği bir emanet var. Bütün mesele bu.
Peki, bütün bunlardan çıkaracağımız ders ne? Hani bizim o çok sevdiğimiz iyilik yap, iyilik bul ya da ne ekersen onu biçersin lafları var ya. İşte bu kadim anlayış bize bunun çok daha ötesinde, çok daha derin bir şey söylüyor.
İyilik bir dağa karşı bağırıp yankısını beklemek gibi bir şey değil diyor. Gerçek iyilik, o ilk adımı senin atman. Hiçbir karşılık beklemeden, acaba ne kazanırım diye hesap yapmadan, sadece o gönül adımıyla başkasına doğru yürümektir.
Ve geldik belki de her şeyi özetleyen o can alıcı cümleye. İnsanın kendi payına ulaşması için önce paylaşması gerekir. Çünkü pay ancak başkasının hakkını gözeten bir yürekle anlam kazanır.
Ne kadar müthiş bir söz, değil mi? Yani diyor ki sen kendi hakkını, kendi payını mı istiyorsun? O zaman önce başkasının hakkını vereceksin. Çünkü pay denen o kelime ancak o zaman gerçek anlamını buluyor. Öyleyse bitirirken soruyu kendimize soralım. Her şeyin sahibi olmaya çalıştığımız, sürekli benim benim dediğimiz şu modern dünyada bir anlığına durup o Süryani çiftçi gibi, bir emanetçi gibi yaşamayı denesek ne kaybederiz? Ama asıl soru şu, ne kazanırız? Sanırım o avucumuzdaki küçücük buğday tanesinin bize asıl sorduğu soru da bu.